Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar hem brawl pass alıp hem de Lord Enzel taktiğiyle kutu açacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Enzel abim su içerek, yani bu damacanayı kafasına dikerek kutu açıyor ve karakter çıkıyor. Ben de bunu deneyeceğim. Bakalım bana ne kadar karakter çıkacak. Ee, dün ben Enzel abimin evine gittim. Enzel abimle çok güzel vakit geçirdik. Enzel abime çok teşekkür ediyorum. Bana yüz T L'lik Google Play kodu verdi ve ben onu buraya girdim. Ee, bir yüz yetmiş taş, bir de otuz taş çektim. iki yüz altmış dört taşım oldu. Ve ben e, bu şekilde Brawl Pass'i aktifleştireceğim. Ay çok heyecanlandım ben. Açayım. Başlıyorum. Ee, ben Brawl Pass artı dört kademe değil de Brawl Pass ödülleri ve ekstra şeyleri açarsın diyor. Çünkü fazla elmas vermek istemiyorum. Ekstra elmasım kalacak. Onları da belki e, Brawl Pass'teki elmasları biriktirip sonraki e, Brawl Pass'i alabilirim diye düşünüyorum. Ay, açıyorum. Uhu, açtım. Brawl Pass açıldı. Ay ben çok heyecanlıyım arkadaşlar. Direkt bir tane kutu açıldı. Ben elim çarptı ona. Suyu hazırlayayım. Bir şey geliyor mu acaba? Yok, gelmedi. Çünkü ben... Heh, tamam. Şimdi şuradan başlayalım. İlk önce Poco Star'ı alalım. Bu kostüm gerçekten çok güzel. Çok güzel bu kostüm. Ben buna bayılıyorum. Mega kutu var. Yine su alıyorum. Suyun hepsini içmeyeceğim çünkü karnım şişer arkadaşlar. Hepsini içemem. Ya beş yazdı. Bir şey çıkmadı. Altını alayım. Geliyor mu? Gelmedi ya. Ay, rozet paketi açacağım. Bakalım hangi rozetler çıkacak. İstediğim emoji geldi. Emz'in istediğim emojisi geldi. Ben bunu çok seviyorum. Aa, vallahi çok mutlu oldum. Güç puanını daha sonra vereceğim. Gelmedi. Neyse. Mega kutu var. İnşallah bundan bir şey çıkar. Ya yine beş yazdı. Of. Hı.
Yine gelmedi ya. Aa, Colette'i alalım. Colette geldi. Ya benim efsanevilerim kaldı bir tek. Crow, Leon, Sandy. Yani onlar da zor çıkar. Efsanevi oranım çok düşük çünkü. Yani bilmiyorum. Çıkarsa gerçekten çok mutlu olurum. Ya yine çıkmadı. Mega kutu var. Durun şu rozeti alayım. İnşallah altı yazar. Yine beş yazdı ya. Büyük kutu var. Bu sefer su içmeyeceğim. Gerçekten çok şey oldu. Bir şey çıkmadı. Su içmeye devam edeyim. Çıkmadı. Bence bir şey çıkmayacak buradan ya. Devam ediyorum. Savaş kutusu zaten. Bundan bir şey çıkmaması normal. Bir şey çıktı mı acaba? Ya yine gelmedi ya. Mega kutu var. Dokun yazsın. Açıyorum. beş yazacak yine. beş yazdı yine ya. Ve başka kutu kalmadı. Niye hiçbir şey çıkmadı? Ya valla moralim bozuldu ya. Ben bir Crow falan çıkar diye düşünmüştüm. O da çıkmadı. Yükseltmeleri buradan Mortis'e vereceğim. Şeyler alayım. Ya niye çıkmadı ya? Burada ee, bir yükseltme daha var. Bunu da Mortis'e vereyim. Belki sonra çıkar. Onu da zaten başka bir video çektiğimde gösteririm ben. Bu kadar zaten. Her şey bitti ya. <laughs> Bu kadar. Neden bir şey çıkmadı? Bir tek Colette geldi. Bunu da yükselteyim şuradan. Ben bir Sandy falan gelir zannetmiştim ama o da gelmedi. Olsun, yapacak bir şey yok artık arkadaşlar. Benim bugünlük videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.